Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. İyisinizdir diyeceğim ama hiçbiriniz iyi değilsiniz biliyorum. Ben de iyi değilim. Yaklaşık 2 haftadır video atamıyoruz. Yaşadığımız bir deprem felaketi var. Yaklaşık 40-45 bin vatandaşımız vefat etti. Birçoğu arkadaşlar depremden yaralı kurtuldu. Hani büyük bir kaybımız var. Acı bir durum gerçekten arkadaşlar. Bunu kelimelerle anlatılmaz. Bunu anlatamayız. Uzun süreler belki ben kendimce söyleyeyim etkisinden kurtulamayacağım. Birçoğumuz kurtulamayacağız. Birçoğumuzun yakını vatandaşı deprem felaketini yaşadı. Kaybettiğimiz canlar oldu. Yakınlarımız oldu. Allah bir daha böyle acılar bizlere yaşatmasın dostlarım. Gerçekten çok çok kötü bir durum. Bu deprem olayını İstanbul'da 2000 yılı yani 99 yılında ben yaşadım. O zamanlar 15 yaşındaydım. Biz hani uyumadım. Uyanıktım saat 3 civarına kadar. Bu deprem de gece yarısı oldu. Bu sarsıntıyı yaşadım. Bize tabii yıkıcı etkisi olmadı. İstanbul tarafında oturuyordum. Pendik tarafında yıkıcı etkisi olmadı ama o korkunun ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Gerçekten depremden kurtulanlar da var. Çok insan var deprem yaşayan ve kurtulan. Şu an Hatay, Kahramanmaraş'ta 10 ilimizde onların psikolojik olarak ne durumda olduğunu az çok tahmin edebiliyorum. Kendim de yaşamış birisi olarak bundan bahsedeyim dostlarım sizlere. 2 haftadır dediğim gibi video atmıyorum ama şu an artık bir video atma ihtiyacı duydum. Biraz işe vermem lazım kendime. İyi değilim gerçekten. Psikolojik olarak alt üst olduk. Birçok canımızı, vatandaşımızı kaybettik. Allah bir daha böyle acılar bizlere yaşatmasın dostlarım. Şimdi ince hesapta bir sistem gördüm. Buna fiyat performans sistem diyebiliriz. Crown Silver adında sistem alacak arkadaşlara rehber olmak istedim. Şimdi arkadaşlar videomuzun sponsoru olan atongm firmasının bana göndermiş olduğu burada sarı renkli bir tane power bank var. 10.000 mAh 22.5 şarj çıkış gücünde hızlı şarj teknolojisini destekliyor. Diğer power banklerden ayıran en belirgin özelliği bu diyebilirim. Şimdi bu ürünü arkadaşlar kutu açışını yapalım. Daha sonra şöyle bir incelemesini de yapacağız, bakacağız. Öncelikle şöyle bir açayım arkadaşlar ürünü. Arkasına baktığınız zaman kutunun şöyle 22.5 10.000 mAh olduğunu görüyoruz. atongm firmasından bahsetmem gerekirse Türkiye'de ofis açıyor arkadaşlar. Bu ürünleri aldığınız bu ürünleri vereceğim linklerden satın alabilirsiniz. Bana gönderilen bu ürünü açıklamaya koyacağım linklerini, birçok ürünler satıyorlar. Kulaklık, akıllı saat, işte böyle hızlı şarj özelliği veren power bankler, şarj aletleri satıyorlar arkadaşlar. Bunları temin edebilirsiniz, satın alabilirsiniz. Güzel kampanya ve indirimler var. Gerçekten bana sorarsanız gerçekten şu anda hani açmadım ama kaliteli bir ürün olduğunu az çok tahmin edebiliyorum. Görüyorum arkadaşlar. Biraz değişik bir power bank, yani alışılmışın dışında bir değişik bir power bank diyebilirim. Transparan olduğunu görüyorum arkadaşlar şuradan. Şimdi bu ürünün arkadaşlar bir kutu açışını yapalım öncelikle. Şöyle bir açayım ben şuradan.
Bakalım kutu içerisinden ne çıkıyor. Vereceğim linkten satın alabilirsiniz. Şu an indirim var arkadaşlar. Bu ürünler size Türkiye ofisinden gönderim yapılıyor. En kısa sürede adresinize ulaştırılıyor. Ürünü şöyle güvenlik bandını açtıktan sonra şu şekilde bir açış yapalım. Çıkardığımda şöyle baktığımızda bir adet bana USB Type-C çıkışlı bir kablo veriyor. Hızlı şarj desteği veren bir kablo arkadaşlar. Bir tane şöyle baktığımızda bize ürünün nasıl kullanılması gerektiğini anlatan kısa bir broşür var. Bunları şöyle kenara bırakıyorum. Şu dursun şöyle. Şunu da koyalım. Ürünü iyi kutusundan çıkaralım. Biraz sert çıktı. Ürünü şöyle çıkardığımızda arkadaşlar bana gönderen rengi sarı renkli. Bunun siyah renkli olan da var. İki modeli satılmaktadır. Bu çok şık duruyor diyebilirim. Burada baktığımızda USB çıkışı var. Aynı zamanda USB çıkış özelliği veriyor. Buradan Android telefonlarınızı şarj yapabilirsiniz. Bir tarafta Type-C çıkışı var. İki taraftan çıkış yapılıyor. Buradan aynı zamanda powerbank in out çıkışı şarj olabiliyor. Diğer taraf sadece çıkış. Buradan aynı zamanda da işte atıyorum iki tane telefonunuz var. Bir iPhone diyelim. Mesela bir tanesi de USB çıkışlı bir tane Android telefonu. Aynı anda iki telefonu şarj yapabiliyor. Hızlı şarj teknolojisi vermesi en büyük avantaj. Firmanın verdiği bilgilere göre kendi sitesinde şöyle diyeyim 30 dakikada iPhone 13 Pro'yu hızlı şarj teknolojisiyle %50 şarj yapabiliyor. Bir diğer söylemine göre ise arkadaşlar 30 dakikada Huawei Mate 40 Pro'yu %65'in şarj yapabiliyor buradan baktığınızda. Arkada bunun voltaj değerleri, işte hızlı şarj çıkışı, atıyorum destekli güç bilgileri yazıyor dostlarım, bilginiz olsun. Ürün transparan, böyle şeffaf içi görünüyor. Gayet güzel. Bir tane önünde jelatin var şöyle gördüğüm kadarıyla. Bunu da sökebiliriz, şöyle bakayım. Görünüyor. Diğer powerbanklerin gerçekten ayıran özelliği bu. Güzel ama şunda bir de bir şarj yapsaydık iyi olurdu. Geldi. Tuşa basmamışız. Biraz hafif basıyoruz. %43 şarj içinde dolu. Gördüğünüz gibi dostlarım. Şu an bu şekilde dediğim gibi burada dijital gösterge yer alıyor. Pilin ne kadar kaldığını, gücün ne kadar kaldığını görebilirsiniz. Aynı şekilde arkadaşlar. Şimdi geçelim dilerseniz dostlarım, videomuz konusu olan hazır sistemi incelemeye geçelim. İncehesap sitesinde en çok satanlar arasında birinci sırada yer alıyor. Fiyatına göre parça bileşenler gerçekten güzel. 1080p ve çoğu oyunda 2K'da rahatlıkla işimizi görecek güzel bir sistem. Sistemin bileşenlerine geçelim dostlarım. İnceleyelim. Ryzen 5 5500 işlemci tercih edilmiş. Fiyat performans sistemleri zaten en çok alışılagelmiş bir sistem parçası diyebiliriz. İşlemci olarak hem oyun hem render tarafında işimizi görür. Seçilen 2060 Super'i de rahatlıkla besleyecek düzeyde bir işlemci. Diğer seçeneklere kayda bir seçim göremiyorum. 6 gerçek 12 zek yapılı 4.2 GHz turbo ile çıkabilen bir işlemci. Anakart tarafında A520 anakart kullanılmış. Diğer seçeneklere baktığımızda herhangi bir seçim yapmanın anlamı yok. Yani paranın değeceğini Yani şu alınır şu alınır diyemem. Yani bana kalırsa fiyat performansı daha 520'de olduğu gibi bırakmakta fayda var. Bellek tarafında 2 adet Team T-Force Vulcan RAM'leri yer almış. 8x2 3200 MHz SL16 gecikme değerine sahip alüminyum soğutmalı RAM'ler. 16 GB gayet yeterli şu an günümüz oyun ve birçok işlem için. Ekran kart tarafına geldiğimizde ise birçoğumuzun duymadığı, bilmediği Afox marka Uzak Doğu menşeli. Genelde baktığımızda arkadaşlar şöyle ben size göstereceğim. Bu firma hakkında bilgi vermem gerekirse Çin menşeli firma. Böyle tarihçesi burada yer alıyor gördüğünüz gibi. Hangi ülkelerde iş yaptı? Çin, Hong Kong, Tayvan, Güney Kore, Türkiye ve Rusya'da pazarında iş yapıyor. Birçok ürün seçenekleri, anakart, işte SSD, RAM, bellekler, güç kaynağı, işlemci soğutucu gibi bilgisayar bileşenleri üzerine iş yapan bir firma. Global çaplı firma. Hani sorunsuz bence, herhangi bir problem yaratmaz bize. Seçilen zaten ekran kartını da göstermem gerekirse şöyle inceleyelim ürünü. Çift fanlı. Şöyle aşağı geçeyim arkadaşlar. Standart bildiğimiz Asus Dual'in işte MSI Mesh segmentinde giriş seviyede 2060 süper ekran kartı diyebiliriz. Gayet güzel. Hani bir sorun yaratacağını teşkil etmiyorum. Soğutma bloğu da gayet kalın. Arka backplate'i mevcut. Gelen darbelere atıyorum emer aynı zamanda hani şöyle diyeyim arka devrelere zarar vermesi engeller ve bu da baktığımızda kasa içinde şık bir görüntü bize sağlar. Bu şekilde bir ekran kartı DisplayPort, HDMI ve DVI çıkışı yer alıyor. 2060 Super 3060'a şöyle diyeyim neredeyse eşdeğer diyebiliriz. Üretim aşaması olarak 3060'tan bir sene sonra önce çıkmış bir ekran kartı. Yani bu ekran kartı birçok oyunda 3060 eşdeğer. Bazı oyunlarda altta yer alıyor, bazı oyunlarda bir tık önde yer alıyor diyebilirim. VRAM kapasitesi olarak da 8 GB. Bence gayet yeterli, bizlere sorun yaratmaz. VRAM kapasitesi gerçekten güzel dostlarım. Yani fiyatı baz aldığımızda şöyle göstereyim. 11.899 lira içinde güzel bir bileşen diyebilirim. VD SSD yer almış. Güzel. Baktığımda 480 GB. Burada M.2 SSD yer almış. 2400 okuma 1650 MB yazma değerleri yer alıyor. Gemstone Key'in bir SSD var. Bunu yani bu fiyata değmez diyorum. VD'de olduğu gibi bırakabilirsiniz. Diğer seçeneklerde çok herhangi bir kaydı değer seçim göremiyorum. Ama şurada şöyle bir şey var. Kingston'ın bir SSD var. 151 lira çıkıp bu SSD alınabilir. 3500'e 2100 MB okuma. VD SN350 de sorun yaratmaz ama bütçesi olanlar varsa bunu tercih edebilir. Ekleyebilir dostlarım. Bilginiz olsun. Diğer seçeneklere baktığımızda ise yani fiyatlar yükseliyor. Parası olanlar tabii ki varsa tercih yapabilir. Samsung alabilir. Atıyorum 970 Evo. MSI tercih edebilir.
Aşağı inelim. Kasa tarafına geldiğimizde ise baktığımızda şurada şöyle göstereyim. Game Power'ın Mithril kasası yer almış. Önü yarı mesh yapılı bir kasa. Şimdi diğer seçeneklere bakıyorum. Fiyatlar pahalı abi. Şu 358 lira çıkılıp şu kasa alınabilir. Bence şu an alınabilir. Evet, bakıyorum alınabilir. Neden alınabilir dersen önü full mesh yapılı. 3 tane önde fan geliyor. Gayet güzel. Yani bu olabilir. Bu kasada bir adet 120 mm fan veriyor. Ama bu kasanın yanında da muhtemelen fan hediyesi var diye biliyorum. Bakarım yine. Yani bu tercih yapabilirsin şunu. Yani bu kasa da gayet güzel. Fiyatına göre iyi. Güç kaynağına geçtiğimizde ise burada baktığımızda arkadaşlar şöyle göstereyim. Game Power'ın GP500 adında bir güç kaynağı yer alıyor ama tercihen Game Power'ın 650 Watt ileriye dönük de olacak, aynı zamanda olacak bir güç kaynağı var. GP650 model güç kaynağını satın alabilirler. 80 Plus sertifikalı dostlarım. Ürünü incelediğimizde şöyle gördüğünüz bronz sertifikalı 80 Plus güç kaynağı. Ya bu güç kaynağı almakta fayda var. Arada çok fiyat farkı yok. 150 lira, ben bunu eklerim abi. Yani dediğim gibi bunu ekleyebilirsiniz. Yani bu şekilde alabilirsiniz. Diğer ihtiyaçlarınız varsa atıyorum gaming aksesuar, monitör şuradan ekleyebilirsiniz. Hani bilginiz olsun. İlla buraya da bağlı kalmanıza gerek yok. Akakçı'dan baktığımızda IPS ya da VA ekran 24 inçte Full HD maksimum, 27 inçe çıkmayın, Full HD almayın. Önermem. Çünkü pikselleşme biraz göze batar. 24 inçin hakkı Full HD'dir. 27 inç alacaksınız da 2 kalmaz tavsiye ederim ama bu sistem için Full HD monitör almakta fayda var. Çünkü kullanılan ekran kartımız 2060 Super. Asıl odak noktası 1080p oyunculuk. Dediğim gibi dostlarım, sistem 11.899 lira ama dediğim özelleştirme yaparak şurada baktığımızda ben sadece güç kaynağına oynadım. 12.050 liraya geliyor. Bence süper fiyat dostlarım. Bilginiz olsun. Şu an en uygun 3060'a baktığımızda ise 13.057 lira. Game Garage'da Hero 5 adında sistem var. Bir önceki videoda önermiştim. O sistemi de alabilirsiniz. Ama 1000 lira daha uygun. Hemen hemen eşdeğer performans bir sistem arıyorsunuz. 12.050 liraya da bu sistem alınabilir dostlarım. Bilginiz olsun. Yani bunu da sizlere önermek istedim. Bir başka videoda görüşmek üzere diyeceğim ama öncesinde şöyle bir şey de göstereyim. 2060 ile 2060 Super ile 3060'ın FPS değerlerine bir bakalım şöyle. Önce Hitman oyunda bir test yapalım Hitman 3'te. Baktığımızda ortalama FPS'ler 1080p'de aynı, 1440p'de de aynı. Hatta 1440p'de bir tık öne geçiyor. Cyberpunk 2077'ye bakalım. Burada baktığımızda şu reklam geçsin. Şunun sesini kapatalım. Şöyle Cyberpunk'a geçtiğimizde ise dostlarım 3060 bir tık önde yer alıyor gördüğünüz gibi. Çok aman aman farklar yok yani. %7, %8, %4 yani değişiyor. Burada Warzone oyununa geçelim. Baktığımızda ise ortalama FPS'ler 125. Yani kafa kafaya ekran kartları aslında diyebiliriz dostlarım. Fortnite'e geçtiğimizde ise Yani gördüğün değerler aşağı yukarı aynı dostlarım. Hatta bazen 2060 Super öne çıkıyor performansta. Rainbow Six oyununa bakalım. Baktığımızda ise burada değerler çok aman aman fark yok. Eşdeğer ekran kartları diyebiliriz. Red Dead 2'ye bakalım. Çok fark yok. Yani kafa kafaya arkadaşlar ekran kartları, bilginiz olsun. Hani bütçesi 13.000 değil de 12.000 TL civarında olan varsa 3060 yerine bu sistemi de alabilir. Bilginiz olsun. Güzel sistem arkadaşlar. Burada biraz fark açıyor. Bazı oyunlarda yazılımdan dolayı hani FPS değerleri gerçekten fark yaratıyor. Valhalla'ya bakalım, Assassin's Creed. Burada da FPS değerleri eşdeğer. Gördüğünüz gibi dostlarım. Forza Horizon 4'e bakalım. 1080p'de 3060 bir tık öne çıkıyor. Bazı oyunlarda VRAM kapasitesi galiba, ondan dolayı oynuyor ama eşdeğer, çok aman aman fark yok. Bilginiz olsun dostlarım. Bunu da kapatalım. Şunları da kapatalım. Sistem bu şekilde. Bir başka videoda görüşmek üzere dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.